Güvenlik almak için görev yapan polisler, bu otobüsün üstündekiler, önündekiler, şu anda buraya gelmek için otobanlarda on yakın otobanda inip, hayatını tehlikeye atıp, bariyerlerden atlayıp, dört engel aşıp buraya gelenler, normalde sakin, huzurlu ama birileri bu huzuru otuz bir Mart'ta uğradıkları büyük hezimetten sonra Türkiye'ye çok gördüler. on dokuz Mart tarihinde bir darbeye giriştiler. İşte bugün bir pazar günü onlar yolları kapamışken, otobüsleri engellemişken, köprüleri kaldırmışken, vapurları bağlamışken burada tarih yazanlara helal olsun. Cemal Süreyya'ya soruyorlar, hayat hikayeni anlat diye. Diyor ki altı yaşında annem öldü, yedi yaşında okuma yazma öğrendim, on bir yaşında Dostoyevski okudum, o gün bugündür huzurum yoktur.